Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz kıymetli öğretmenlerim. Ee, ben Bengü Sarıkaya Taş'tan Çankırı Ahmet Mecbur Efendi Bilim ve Sanat Merkezi'nde sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Sizlere Kültür Elçileri Çocuklar Projesi'ni tanıtmak isterim. Problem durumumuz, farklı kültürel geçmişten gelen öğrenciler eğitim hayatlarına uyum sağlamakta zorlanırken akran ilişkilerinde de sorunlar yaşayabilmektedirler. Bu da öğrencilerin hem arkadaşlık ilişkileri yani e, sosyal ilişkilerini hem de öğrenim ilişkilerinde sorunlar yaşatabilmektedir. Ve e, bu sorunları ortadan kaldıracak uygulamaların da sınıf ortamlarında uygulamaların yetersiz olması da öğrencinin kendini dışlanmış hissetmesine sebep olabilmektedir. Bu bağlamda karşımıza oyun, sanat, etkileşim temelli çalışmaların öğrenciler arası sosyal uyumu güçlendirici etkisinin araştırılması bir ihtiyaç haline gelmiştir. Türkiye özellikle komşu illeri ve çevre ülkelerde savaş olmasından dolayı oralardan Türkiye'ye fazla sayıda göçmen almaktadır. Ve Güngör ve Pehlivan'ın iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğu Kapsayıcı Eğitimin Türkiye Eğitim Sistemi'ndeki Yeri ve Önemi adlı çalışmasında iki bin on bir yılında Suriye'de yaşanan iç savaştan dolayı oradan buraya göçün fazla olduğunu ve gün geçtikçe de sayıların arttığını ifade etmişlerdir. Bu durum Türkiye eğitim sisteminde de öğrencilerin, sığınmacı öğrencilerin yer almasına neden olmuş ve bu öğrencilerin uyum sürecinin yürütülmesi amacıyla bazı çalışmaların yapılmasını gerekli kılmıştır. Bu bağlamda da bizim karşımıza kapsayıcı eğitim çıkmaktadır. Projemizin özgünlüğü, biz e, bu projeyi yaparken kültürel çeşitliliği sadece tanıtmakla kalmayıp öğrenci aktif kılmak istedik. İstedik ki öğrenci kendi kültürünü karşısındakine anlatsın, aynı zamanda karşısındaki kişiler, diğer e, çocukların da kültürünü tanısın, kendi kültürünü yaşayacak bir ortamda büyüsün istedik. Ve bunu yaparken de kültürel kimliğini görünür kılsın istedik. Ve bunu yaparken de kendi kültürüne ait olan oyunu, kendi kültürüne ait olan müziği, yemeği ve kıyafeti kullansın istedik. Amacımız farklı kültürel e, geçmişten gelen öğrencilerin kendilerine ait olan müzik, kıyafet, yemek ve oyunlarla birbirlerini tanısınlar, kabullensinler ve ortak bir kültür oluştursunlar istedik. Göçle gelen veya kültürel farklılık gösteren öğrencilerin kendi kimliklerini ifade edebilecekleri güvenli bir alan oluşturmalarını, bu alan içerisinde e, aidiyet duygularını güçlendirsinler ve okula uyumlarını kolaylaştırsınlar istedik. Öğrenciler arasında empati, saygı, hoşgörü gibi Sosyal duygusal becerileri geliştirmek, çok farklı kültürel farklılıklardan oluşan bir sınıf ortamı oluşturmak, öğrenciyi orada katılımcı ve kapsayıcı olmasını istedik. Bu anlamda nitel araştırma desenlerinden eylem araştırmasını seçtik. Örneklem grubu olarak Çankırı merkezdeki Atatürk İlkokulu'ndaki yirmi yabancı, on da Türk öğrenciyi seçtik. Veri toplama aracı olarak da öğrencilerimize ve öğretmenlerimize yarı yapılandırılmış görüşme formu uyguladık. Neden eylem araştırmasını seçtik? Çünkü orta, uygulamada ortaya çıkan sorunların çözümlenmesinde ve anlaşılmasında derinlemesine çalışma yapan bir araştırma türüdür. Peki neden Atatürk İlkokulu? Atatürk İlkokulu benim Bilsem'de çalışmadan önceki kendi okulumdur. Ee, birebir yaşadığım bir durumdur. Bizim okulumuzun yüzde otuz sekizini yabancı öğrenciler oluşturmaktaydı. Ve bu okul hani böyle kıyıda köşede bir okul değil, tam olarak merkezde bulunan bir okul. Ve yüzde otuz sekiz büyük bir oran. Ve her sınıf seviyesinde öğrenciler ansızın sınıfımıza gelebiliyordu. Yani birinci sınıfta öğrenci gelebildiği gibi dördüncü sınıfın, e, son iki ay kala da öğrencilerimiz gelmekteydi ve bu öğrenciler Türkçe bilmiyor, okuma yazma bilmiyor ve, e, Türkçe konuşmayı da bilmiyorlar. Ve biz bunlara bir karne vermeyi durumundaydık ve bu çocuklar okuma yazma bile bilmiyor. Düşünün. Bu yüzden bu okulumuzu seçtik. Uygulamada ise katılımcı öğrencilerimizi aldık. Dedik ki misafirperverliğimizi de göstermek için dedik ki size hem projemize hoş da bir başlangıç olması açısından size Çankırı'nın en gözde yerlerini bir gezdirelim istedik. Çocuklarımızı aldık. Önce Çivitçioğlu Medresesi'ne, ardından Tuz Mağarası'na ve en sonda, e, Taş Mescid'e götürdük. Sonra üniversitede görevli olan, Karatekin Üniversitesi'nde görevli olan Erhan Göç hocamızdan, e, göçle ilgili öğrencilerimize, öğretmenlerimize, Çankırı protokolüne, halkına bir söyleşide bulunmasını istedik. Sağ olsun, e, hocamız isteğimizi kabul etti ve bizi bilgilendirici söyleşide bulundu ve daha sonra sorularımızı cevapladı. Ardından kültürel paylaşım etkinliklerine geldiği, geldiğimizde ise ilk kültürel öğesi olan oyunları kullandık. Çocuklar, mesela Türk öğrenci, bize ait olan bir oyunu karşıdaki öğrencilere anlattı. Karşıdaki öğrenciler de bu arada yabancı öğrenci dediklerim Suriye, İran, Irak ve Afganistan'dan gelen öğrenciler. Diğer, e, ülkelerden gelen çocuklara anlattı. Daha sonra diğer çocuk sırası geldiğinde kendi kültürüne ait olan oyunu aktardı. Daha sonra şarkılar kısmında da bir Suriyeli öğrenci kendi kültürüne ait olan şarkıyı arkadaşlarına e, söyleyip öğretirken sıra diğerlerine geldiğinde diğerleri de kendi şarkılarını arkadaşlarına öğrettiler. Yemek tarifleri ve tadım etkinliklerinde ise burada velilerimizden destek aldık. Velilerimizden dedik ki Sizden ricamız kendi kültürünüze ait olan bir yemeği evde yapın, getirin bizlere tanıtın. Tabii ki veliler bunu yaparken öğrencilerimiz tercüman oldu. Bu etkinliği özellikle sonlara doğru koyduk ki çocukların da biraz Türkçeleri gelişsin diye. Daha sonra velilerimiz yemekleri yaptılar, sınıfa getirdiler ve tercüman eşliğinde hangi malzemeleri kullandılar ve nasıl yaptılar bunu tarif ettiler ve ardından ikramda bulundular. Daha sonra yöresel kıyafet defilesi ise her öğrencimiz kendi ülkesine ait olan kıyafeti giydi, geldi, arkadaşlarına parçaları ve bölümleri olmak üzere aktardı. Daha sonra bütün bu etkinliklerimizin ardından bir çocuk şenliği düzenledik. İstedik ki çocuklarımız proje boyunca öğrenmiş oldukları şarkıları, proje boyunca öğrenmiş oldukları oyunları sergilesinler. Yani göstermeyi seviyorlar çocuklar. Bir sahne e, bulduk ve sahnede çocuklarımızı e, halkımıza göstermek üzere e, bu çalışmaları sergilediler. İkinci resimde görmüş olduğunuz çocuklarımızın e, oyunları, üçüncüde ise koro grubumuz vardır. Daha sonra projenin sonunda hem bir çıktı olması için hem çocuklarımıza anı olması için dedik ki bu projede öğrenmiş olduğunuz kavramları bir metne dökün. Bir ortak ürününüz olsun. Çocuklar bir araya geldiler ve renkli kalemlerle göstermiş olduğum e, kavramların da içine geçmek üzere bir metin oluşturdular. Daha sonra öğretmenlerimize ve öğrencilerimize yarı yapılandırılmış görüşme formunda şunu sorduk. Bu projeyi uyguladık ama size ve öğrencilerinize ne kattı? Daha sonra bu grafikte görmüş olduğunuz e, öğrencilere ait görüşlerdir. Öğrencilerimiz şu yanıtları verdiler. Duygusal anlamda gelişim yaşadıklarını ve okula uyum sağladıklarını, kültürel farkındalıkların oluştuğunu ve kendi imkanı bulduğunu, sosyal iletişim ve arkadaşlık bağlarının güçlendiğini, yaratıcılık ve üretkenlik özelliklerinin geliştiğini, sahne deneyimi yaşadıkları için özgüvenlerinde de bir gelişme olduğunu, aile katılımının destek vermesiyle çocukların kendilerini okula daha çok aidiyet hissettiğini belirttiler. Bu grafikte ise öğretmenlerimizin görüşlerini görmektesiniz. Öğretmenlerimiz çocukların dil sorunlarını ortadan e, hemen hemen kalktığını, uyu-, kendi aralarında bir uyum yakaladıklarını, proje başlangıcında bazı endişeler duysalar da etkinliklerin ardından bunu olumlu duygulara e, dönüştüğünü, etkinliklerin eğitsel katkısından bahseden öğretmenlerimiz de oldu. Çünkü bizim sosyal bilgiler dersimizde son ünitelerimize doğru tam olarak bu e, işte ülkelerin bayraklarıydı, yemekleriydi, bunları içeren bir ünitemiz var ve öğretmenimiz e, tam olarak dersi bizim projemiz üzerinden işlediğini belirtti.
Ders kazanımlarına etkisinin olduğunu, öğrencilerin özgüveninin ve katılımının arttığını, projede bu projeyi öğreterek, öğrenerek yaptıklarında öğretmene de mesleki anlamda, e, gelişim sağladığını, e, belirttiler. Çünkü biz ilk geldiklerinde biz kapsayıcı eğitimi aldık ama yabancı bir çocuk geldiğinde biz buna nasıl yaklaşmamız gerekiyor, okumayı yazmayı nasıl öğreteceğimize dair bir eğitim almadık. Herkes kendi yetenekleri doğrultusunda ne yapabiliyorsa ondan öğretti. Kimi, e, oyunlarla, kimi direkt çocuklara anlatır gibi anlattı. Bu anlamda da yardımcı olduğunu belirten öğretmenlerimiz de oldu. Bir öğretmenimiz ise şunu söyledi. Biz bu etkinlikleri yapıyoruz ama e, bizde zaten yüzde sekiz, otuz sekizi yabancı, diğer öğrencilerin, yabancı öğrencilerin de dikkatini çekiyoruz ve bizim bu yüzde sekiz oranımız, otuz sekiz oranımız daha da artacak. Çünkü, e, Çankırı'da ses getiren bir proje oldu ve, e, bakalım ne olacak sonucu. E, sonuç ve tartışmada, e, öğretmenlerden alınan geri bildirimler neticesinde çocuklara Türkçe öğret, okuma yazma öğretmenin yanı sıra çocukların özgüvenlerini, hoşgörüsünü ve empatisini de arttırdığını, e, gö-, gözlemlemekteyiz. Mesela, e, Yanık ve Kozandağ'ın iki bin yirmi yılında yapmış olduğu bir çalışmada diyor ki Suriyeli bir çocukla Türk çocuk bir araya gelip oyun oynadıklarında, e, Türkçe'ye kelime dağarcığının geliştiğini söylüyor. Aynı zamanda uyum problemlerinin ortadan kalkmasıyla birlikte mülteci çocukların liderlik özelliklerinin ortaya çıktığını ve zamanla da bu liderlik özelliğinin Türk çocuklarla yarışır hale geldiğini ifade ediyor. Ve bu anlamda, e, sonuçlar karşılaştırıldığında, e, yapılan çalışmalarla bizim projemizin birbirini desteklediğini görmekteyiz. Öneriler ise farklı kültürel, e, çevreden gelen çocuklara dil atölyeleri açılabilir ve bu dil atölyelerinde, e, eğitim veren öğretmenlere mesleki anlamda destek verilmesi gerekiyor. Oyun tabanlı dil öğretim yöntemleri daha da yaygın kullanılabilir. Veliler projelere dahil edilebilir. Biz çok fazla velileri dahil edemedik çünkü biz çocuğun Türkçe problemini çözmeye çalışırken bir de veliye yönelemedik açıkçası. Biz hep çocuk aracılığıyla velinin gittik ama veli de de etkinlikler, atölyeler açılarak onları da teşvik edebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hocamıza sunumu için teşekkür ediyoruz. Şimdi soru zamanı. Herhangi bir soru? Buyurun hocam. Affedersiniz.
Hayır, şart.
Teşekkür ederim. Ben sunumunuz için çok teşekkür ederim. Farklı kültürlerden gelen Göçmen ve mülteci statüsündeki e, çocuklarımız için Türkiye'de e, ilkokul düzeyinde özellikle hazırlık sınıflarının oluşturulmasını e, bir sınıf öğretmeni olarak nasıl değerlendiriliyor, değerlendiriyorsunuz? E, hani dil atölyeleri açılmalı demişsiniz, o dikkatimi çekti ama onun dışında e, ders saati, Türkçe ders saati artırılmış.
Evet.
Mesela on saat Türkçe, e, geri kalan yine matematik, fen bilgisi e, derslerini bir arada görebilecekleri, işte <clears throat> Suriye'den, Filistin'den veya Almanya'dan e, gelen öğrencilerin bir arada e, bir hazırlık sınıfında okuduktan sonra e, kendi kademelerine geçmesi konusunda ne düşünüyorsunuz? Hani yerinde bir gözlem yapmış, kalabalık e, göçmen ve mülteci öğrencilerle çalışmış bir öğretmen olduğunuz için özellikle sormak istedim.
Hocam bizim okulumuz Atatürk İlkokulu ve Ortaokulu olmak üzere iki bölümden oluşuyordu. Bizim bölümümüzde hazırlık sınıfı yokken beşinci sınıfa geçmeden o dönemi yaşadık aslında ama kısa sürdü. Öğrenci dördüncü sınıftan beşinci sınıfa geçmeden bir uyum e, sınıfına alınıyordu. Orada çocuk okumayı yazmayı öğrendikten sonra beşinci sınıfa geçiyordu. Çok güzel bir uygulama. Aynı uygulamanın biz bakanlığa da yazdık. İlkokulda da olmasını e, savunduk. Çünkü ben dördüncü sınıfa ya da üçüncü sınıfa gelen bir öğrenciyle kazanım işlerken o çocuğa bir de değil hocam birden fazla geliyorlar ve ben o çocuğa okuma yazmayla e, ilgileniyorum ama sü- sürecin sonunda ona da yazılı yapmam gerekiyor. E, yazılıda neye göre yapacağım? Birinci sınıf seviyesinin böyle olunca birleştirilmiş sınıf gibi oluyor sınıfımız. Aslında merkezde çalışan bir öğretmenim.
Ortaokullarda var ama ilkokullarda yok, öyle mi?
Onu şimdi onu da kaldırdılar olarak biliyorum hocam. Ortaokulda uygulandı bu ama şu an uygulanmıyor.
Hı hı.
Direkt çocuk dörtten beşe geçiyor.
Hı hı. Ortaokulda da.
Çok faydalı olur hocam.
İlkokulda hiçbir zaman olmadı.
Olmadı. Biz hocam kendi yeteneklerimiz doğrultusunda öğrettik çocuklara.
Faydalı olacağını düşünüyorsunuz.
Tabii ki faydalı olacağını düşünüyorum. Hocam bir de şöyle, biz çocuklara tek derdimiz okuma yazmalı değil. Biz bu çocuklara, gelen çocuklara okuma yazmayı öğrettik. Zaten sayısı fazla olduğu için de bu konuda da uzmanlaşıyoruz. Ama gel gelelim anlama konusu yok. Hani bizlerde de vardır ya, Arapçayı okuyabiliriz ama ne dediğini anlayamıyoruz ya. Onlar da böyle oluyor. O yüzden bu çocuklar biraz daha matematik anlamında daha ileriyken Türkçe dersini biraz daha zorlanıyorlar. Çünkü anlayamıyor. Teşekkür ederim hocam. Sorunuz için.
Başka soru var mıydı? Kısa bir soru.
Var mı? Var mı?
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.